Bahar Ekici YouTube kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki sırada ilerleyen bir iğne oyası paylaşımı yapacağım. İsteyenler tek renkle yapabilir, isteyenler de benim gibi iki renk kullanabilir. Haydi yapımına başlayalım. İpimi sabitleyerek başlıyorum arkadaşlar. Ardından hemen yandaki zürafaya geçişimi yapıyorum. Toplamda 3 adet zürafa yapacağım. Dördüncü zürafamı yapıp modelime başlıyorum arkadaşlar. Bulunduğum zürafamın içerisine dönüşümü yapıyorum. Ardından bu alana bir pırpır yapıyorum. Minik bir pırpır olacak bu. Ardından bu alana tekrar bir pırpır yapıyorum. Bu pırpırım diğer pırpırımdan daha büyük olacak. Evet, 2. Tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Bu pırpırım da diğer pırpırımdan daha büyük olacak. Bir pırpır daha yapıyorum. Bu pırpırım da en son yaptığım pırpırımdan daha büyük olacak. Evet. Bu şekilde. Ardından hemen yandaki bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bu ara kısma 3 tane zürafa yapıyorum. Evet, 3 zürafam oluştu. Tekrar şuradaki işlemin aynısını bu dördüncü zürafamızın içerisine yaparak bu sırayı böyle ilerletiyoruz arkadaşlar. Ben modelimin ipim bitene kadar devam ettim arkadaşlar. Bu birinci sırası. Şimdi ikinci sırasına geçiyoruz. Ortada bulunan şu üç zürafanın ortasında bulunan zürafaya ipimi sabitliyorum. Ardından şu ilk yapmış olduğum pırpırıma geçerek ipimi sabitledim. Hemen şu alana geçiyorum.
İpimi sabitledim. Bu alana bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde ikinci pırpırıma geçişimi yapıyorum. Bu alana düğümümü atıyorum. Ardından bu alana bir pırpır yapıyorum. Düzeltelim. Üçüncü pırpırıma geçişimi yapıyorum. Bu alana ipimi sabitliyorum. Ardından bu alana bir pırpır yapıyorum. Son olan pırpırıma geçişimi yaptım. Ardından yine bu alana bir pırpır çalışması yapıyorum. Evet. Şimdi ipimi şu üçüncü zürafama sabitliyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Ben tamamlayıp size göstereceğim son halini. Ben modelimi bitirdim arkadaşlar. Bu şekilde. Burası da ön kısmı. Şurada da farklı renklerle yaptım.